Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de siyah oyunun uçma hilesini kullanarak vardı ya. Şu an elimde tutuyorum. Bakın. Bir tane arkadaşım var troll için. Hayır. Neydi ya? Takipçim verdi. Uçabiliyorsunuz bu şekilde. Hilesini bulmak istiyorsanız eski videolarında ben o video gel yapayım dedim. Yaptım. Arkadaşlar yılbaşı güncellemesini de söyleyeceğim. Girmiş ya niye? Lan hadi git. Uçuyorum arkadaşlar bakın. Uçuyorum. Arkadaşlar uçuyorum, bakın bakın bakın. Bak. Elim öyle görünmüyor olabilir. Çünkü baka sokmuştu, o göremiyordu. Ben de montajda, ay montaj diyorum ya. Hilede ben böyle bir şey yaptım. Ama çok uğraş gerekiyor. Şu oyun biraz basit gösteriyor ama biraz basit yapıyor, biz zor yaptım. Arkadaşlar zor yaptım. Katil kim videosu gelecek. Bir de Among Us'ta hile açtım videosu gelecek. Orada hile açabiliyorum. Ben bazen açıyorum. Bana atamıyorsun zaten Among Us'ta. O yüzden Among Us'taki hile böyle hile videosu istiyorsanız bir tane güzel bir kanal bulup onun hile videosunu aşağıya linkini koyarım bir gün hile videosu çekerken. Çekerken koyarım. Sponsorum değildir. Tek koyacağım, ben oradan gördüm. Uy, ulan ölecektim ha. Himpada geçiyorum. Piu. <laughs> Ne haber ejderha? Ejderha bir de beleş gelecek galiba. Şuradan gelip böyle yarışma var. Oradan gireceğiz. Şuradan çıkacağız.
Arkadaşlar bir de bu benim yedek hesabı. Söyleyeyim de. Lan lan. Gel lan buraya, gel lan, gel lan, gel lan. Vallahi bakın arkadaşlar, görünmez yapayım mı şunu? Bakın görünmez. <gasps> Be görünmez bakın. Bu koruyan görünmez. Bakın geçtim içinden. Orayın içinden. Kanatlı uçuyorum, kanatlı uçuyorum, ben bir meleğim. Hadi gel sen de meleğim. Neden üst üstün kral, beni yerden çıkaran, beni zenden çık çık. Uçtum lan. Of. Öyle zıplamayı ilk kere basınca da bırakıyor. Arkadaşlar bir de size bir şey soracağım. Katil videolar gelsin istiyor musunuz? Among Us'ta değil. Murder Mystery'de. Bugün çekeceğim iki tane video. Bir tane daha fikrim var. Onu da yarın çekeceğim diğer video katili. Ondan sonraki günde okulu çekeceğim. O böyle bir iki günde video çıktı işte. Uçuyorum mühim adamlar. Yerlen şeyler. Arkadaşlar bir de yeni promo kod geldi. Roblox TikTok. Onu nereye? Arkadaşlar çıkayım oyundan, sıkıldım be. Şey sansür koyayım. Sansür, sansür, sansür. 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 Oyuncuyu tek görüyorsunuz şu an. İnşallah beni. Arkadaşlar bir de Demon'un kanalı unutmazsam linkini koyarım. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Bu oyun çok işte. Size bir tane soru soracağım. Roblox'ta eğlence videolarımı çekeyim yoksa bilgi mi? Bilgi kanalı olsun mu yoksa ayrıntı kanalı mı? Ayrıntı ve bilgi kanalı olsun mu? Bunu soruyorum. Ben oyun kanalında ayrıntı ve bilgi videoları çekeceğim. Çoğunlukla.
Çoğunlukla onu çekeceğim. Arkadaşlar beni güçsüz son görüyorsunuz şu an. Bu skinim benim. Şimdi buna bir vurayım. Kaç gitti bak. Benim bak bak şuraya bak 90. 90. Lan gel lan, bana bineceksin oğlum. Gel. Tamam, gel lan. Arkadaşlar size gizli bir yer göstereyim beni izliyorsanız. Gelin. Bakın arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Ve burada bir şey var. Bakın. Burada. Burada bir şey var. Buraya atlıyorsunuz. Ve burada lan dayı var. Benim biliyormuş demek ki buraları da. Aa, bir dövebilecek miyim? <gasps> O dövüyorum. Ben git hadi. <laughs> Kocaman sırttan öldürdüm. Sırttan öldürdüm. <laughs> Küçük olduğuma bakmayın ama güçlüyüm. Her ayrıntı videolarını çekeyim oyunda. Böyle gizli yerleri falan mı göstereyim? Brawl Stars'ta da. Ben Among Us'ta da. Among Us biraz göstermek istemiyorum. Çünkü Among Us biraz ayrıntıları korkunç. Among Us'ı söyle göstermem tek. Aynen. Arkadaşlar sırttan olacağım ben. Neyse olmayayım ya da. Türkçe. Lan. Lan kurt. Burası benim topraklar. Lan. Geliyorum lan. Gel. Aslanım ben. Aslan çocuğuyum lan. Lan senin ben. Hadi gel. Lan hadi hadi. Lan gel lan sen. Küçük olduğuma bakma evdeyim. Lan ayı. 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 Lan ayı. Lan ayı seni bitirdim oğlum. Ayı. Ayı. Lan git. Bak bak. Bak git. Git bak burası benim. Lan sırtlan geldi. Lan diye korktum ya sırtlan. Ananı ananı. Lan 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 kaç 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 kaç. Kaç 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 ayı. Ayı kaç. Bu yeri böyle herkes istila ediyor resmen ya. Önemli sanki. Çok önemli sanki.